Seninkinin ismi ne? Benimkinin ismi Ayşe. Benimkinin de Elif. Güzel ismi vermiş. Evet, senin de çok güzel ismi vermiş. E ne yaparım? Bilmem ki. Parka götürelim mi? Olur ama burada hiç park yok ki. Ne yaparım sence bebeklerle? Ha? Hmm, ben de bebekleri sallaya sallaya ellerimizde bir şey yapmaya çalışırım. İyi olur, sonra ona hikaye anlatırız, uyur. Olur. Bir varmış bir yokmuş. Yani içinde bir prenses varmış. Prenses çok iyi bir kalpliymiş. Bir de çok kötü bir kız hmm, cadı varmış. Cadı onu bayıltmak elmayı yer yemez hemen bayılmış. Çünkü o kötü kalpli cadı kötü kalpliymiş. Çünkü o prensesleri hiç sevmiyormuş. Hep aynaya soruyormuş. Ayna ayna benden daha güzel var mı bu dünyada diye. Ona prenses diyormuş da cadı çok kızıyormuş. Onu e, öldürmek istiyormuş. Sonra elmayı verir vermez bayılmış. Elma çünkü sihirliymiş. Sihirli elma koymuş. Sonra prenses bayılmış. Prens onu atıyla görünce çok üşürüp kapalı bir şey gör koymuşlarla denize bırakmışlar. Ama prenses canlanmış. Onun canlanmasını görünce onu hemen sudan almış. Ondan hikayede bu şekilde de bitmiş. Bebeğim hadi uyu artık.
Senin bebeğin hala uyumadı mı? Bak benimki uyudu, ne güzel yatıyor burada.
Evet uyudu ama ben ne yaparsam yapayım uyumuyor.
Allah Allah, biraz acaba ayağını sallasan mı?
Olur.
Yani bir dene istersen belki olur.
Belki. Belki olabilir ya da olamaz. Çünkü çok huysuzlandı bir anda.
Ya acaba hasta mı?
Bilmiyorum ki.
Ateşi falan var mı? Baksana bir elinle.
Bakayım. Ateşi çok var.
Aa, hasta mı oldu bebişin?
Uyumuyor.
Aa, belki gazı falan da vardır. Bir bak istersen.
Tamam. Bakayım.
Gazı da yok, bilmiyorum, galiba çok hasta olmuş.
Allah Allah.
Doktora gidelim mi seninle birlikte?
Olur, gidelim. Ama benim eşim daha gelmedi. Çocuğu nereye bırakacağız? Uyudu. Nasıl kaldıracağım?
Nasıl mı kaldıracaksın? Sana biraz sıkar şimdi zaten çok yakınız. Girebiliriz ama çok hasta kızımız.
Peki tamam o zaman. Ben hazırlanayım o zaman.
Hazırlan.
Sen de çocuğunu hazırla, çıkalım hemen.
Tamam. Çocuğumu hazırladım, hadi gidelim.
Çok hızlısın.
Evet.
Ben de geliyorum. Ay çocuğum da uyuyordu. Dur şuraya bırakayım o zaman.
Hadi bırak. Çok kötü bir şey olmuş. Ne var biliyor musunuz? Ne var? Hmm, çok hasta olmuş bebeğim.
Evet. Çocuğunuzun neyi vardı? Şikayetiniz nedir?
Şikayetim çok hastayla, çok öksürük, çok huysuz.
Oh.
Hiç uyumuyor.
Ya. Hemen bir kontrol edelim, muayene edelim. Şöyle alabilir miyim ben?
Tamam.
Bir saniye.
Alabilirsin tabii ki de.
Hemen önce bir ateşine bakalım.
Ateşine bakın. Var mı ateşi?
Bir saniye hanımefendi, bakıyorum. Çocuğunuzun ateşi var. otuz sekiz derece.
Oha.
Ben şimdi hemen bir şurup vereceğim.
Ha.
Bir saniye.
Tamam. Dur atayım istiyorsanız.
Hemen şunu iç biraz bakalım. Çocuğunuzun karnı aç mı?
Çocuğum hiç yemek yemiyor artık.
Oo, yemek de yemiyor. Bir saniye. Hemen biz şurada bir acil mama yapalım. Hadi bakalım.
İnsan iyidir.
Evet.
İğne yapacak mısınız?
Evet, şimdi iğnemizi de yapacağız.
Yok.
Birazcık mamamızdan verdik. İğneyi ben alayım.
<laughs> İğneniz kırdı herhalde.
Olur öyle şeyler. Hemen şöyle kolundan. Bas.
Aaaa! Açıldı mı?
Ben hemen şimdi size biraz ilaç da yazacağım.
Tamam.
Onları sabah akşam kullanacaksınız.
Sabah akşam.
Evet, ateş düşürücü vereceğim.
Ye yemek var yerken mi?
Evet, yemekten sonra ve kahvaltıdan sonra kullanabilirsiniz. İlaçlarınızı düzenli olarak kullanın. Sonra tekrar gelin kontrol edelim. Olur mu? Ama ihmal etmeyin ilaçları lütfen.
Olur.
Ve bol bol vitamin e, alması için de meyve.
Tamam.
Ve bol su tüketsin, sıvı tüketsin. Hazır meyve suları değil, kendi evinizde sıktığınız meyvelerden meyve suyu yapıp çocuğunuza verebilirsiniz. Zaten bakalım hemen bir tekrar bir ölçeceğim ben şimdi ilaç verdikten sonra.
Biraz üşümüş bebeğim.
Bakıyorum hemen. Aa, otuz altı buçuk düşüyor yavaş yavaş. Benim verdiğim ilaçları da kullanın. Bebeğinizin hiçbir şeyi kalmaz. Bir iki güne toparlanır.
Tamam.
Geçmiş olsun. Hadi.
Çok yoruldum. İnsana çocuğum iyileşirsin. Son şiiretini yap. Gel bebeğim. Tamam, bunu yet bitecek artık. İlacın üstüne bunu istedi doktor. Şükür uyudu. İyi ki uyudu bebeğim. Ah çocuğum iyileşti, çok mutluyum. Uyudu yavaş söyle. İyi uykular bebeğim.